Merhaba, ben Yavuz Bağcı. 52 yaşındayım. İzmir, Urla'da yaşıyorum. İnsan vücudunun 8 temel sistemini destekleyen gıda maddelerinin global ölçekte dağıtım işini yapıyorum. Her şey değişiyor hayatımızda. Teknoloji, alışkanlıklar, hatta ticaretin işleyiş şekli bile, değil mi? Bugün kullandığımız yöntemlerin bir kısmı 5 yıl sonra, 10 yıl sonra tamamen tarihi olacak. Geleceğin ticareti hız, şeffaflık ve doğrudan erişim üzerine inşa oluyor, bina oluyor. Aracılar ortadan kalkıyor. Tüketici ile üretici arasına sadece birkaç tane tık yerleştiriliyor. Ürünler raflarda beklemek yerine en taze haliyle evinize gelmeye başlıyor. Üstelik maliyetler düşüyor, kalite artıyor. Bu model sadece alışveriş şeklimizi değil, gelir elde etme şeklimizi de değiştiriyor. Artık internet bağlantınız ve doğru bir sisteminiz varsa eğer dünyanın herhangi bir yerinden kazanç sağlayabiliyorsunuz. İnternetin olması, internetin çekmesi yeterli. Depo yok, kira yok, dev yatırımlar yok. Sadece geleceğin trendine uyum sağlamak, uyumlanmak var. Bugün bu sistemi keşfedenler hem ihtiyaçlarını karşılıyor hem de gelir elde ediyor. Yarın çok geç olabilir. Çünkü her trend erken yakalayanlara en çok faydayı sağlıyor, en çok kazandırıyor, gelirlerini maksimize ediyor diyebiliriz aslında. Eğer ben de bu değişimin içinde yer almak istiyorum veya en azından öğrenmek isterim, bilgi almak isterim diyorsanız eğer, benim size önerim şu. Lütfen ama lütfen varsayımlarda bulunmayın. Yani yorumlar kısmına varsayımlarınızı, tahminlerinizi falan yazmanıza gerek yok. Ben buradayım. Gelin tanışalım. Bana özelden chat kısmından bana mesaj göndermeniz yeterli. Sana adım adım bu yeni nesil ticaret modelini anlatayım, göstereyim. Seni bu modelle tanıştırayım. Ondan sonra ama temelde esas olan şey tabii ki tanışmak. Yani birlikte bir işbirliğimiz olur mu, olmaz mı onun için bir şey demiyorum. Ama iki insan evladının tanışmasında fayda olduğunu düşünenlerdenim. Tanıştığımıza şimdiden memnun oldum. Özelden mesajını bekliyorum. Dikkat, yorumlarda değil. Özelden mesajını bekliyorum. Teşekkürler, sağ ol.